Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fener ve Prens'in hikayesini dinleyeceğiz. Bir zamanlar bir adam ve bir kadın vardı. Bir kızları olmuştu. Günlerden bir gün anne kızına şöyle dedi. Eğer ben ölürsem ayakkabılarımı ve yüzüğümü diğer kızların el ve ayaklarına dene. Kime uyarsa onu babanla evlendir. Bir süre sonra anne öldü. Kız annesinin yüzüğü ve ayakkabılarını aldı, diğer kızların ellerine ve ayaklarına denedi. Ama hiç kimseye uymadı. Sonunda kendi eline ve ayağına denedi ve tam ona uyduğunu fark etti. Babası kızının annesinin vasiyetine uyması gerektiğini söyleyerek onunla evlenmek için ısrar etti. Ancak kız bunu asla kabul etmek istemedi ve babasından bir hafta süre istedi. Bu süre içinde bir kuyumcuya giderek ona özel bir fener, bir kişinin içine sığabileceği içinde bir aylık yiyecek ve depolanabilen büyük bir fener yaptırdı. Kuyumcu feneri hazırlayıp kıza teslim etti. Bir hafta geçti. Gece olunca kız babasından elini yıkamak için dışarı çıkma izni aldı. Bahçeye gitti, ayakkabılarını kuyunun kenarında bıraktı ve sonra gizlice fenerin içine girdi. Babası uzun süre bekledi ama kız geri dönmedi. Bahçeye çıktığında kuyunun kenarında kızının ayakkabılarını gördü. Onun kuyuya atlayıp intihar ettiğini sandı. Büyük bir üzüntüye kapıldı. Evine kapanarak her gün evdeki eşyalarından birini satıp geçimini sağladı. Bir gün feneri de satmaya karar verdi ve dükkana götürdü. O sırada şehzade dükkanda feneri gördü ve beğenerek satın alıp saraya götürdü. Günler geçti. Şehzade yemeklerinin eksildiğini fark etti. Bunun sebebini anlamak için bir gün odasında saklanarak bekledi. Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hikayemizin devamına geçelim. Bir süre sonra fenerin kapağı açıldı ve içinden çok güzel bir kız çıktı. Sessizce yemeklerden bir parça aldı, sonra tekrar fenerin içine girdi. Şehzade kıza dışarı çıkması için yalvardı ama kız kabul etmedi. Günler böyle geçti. Bir gün şehzade kız yemek yerken yakaladı. Kız çaresizce her şeyi anlattı. Şehzade ona, ben yakında bir yolculuğa çıkacağım. Döndüğümde seninle evleneceğim dedi.
Ancak şehzadenin bir de kuzeninin kızıyla nişanlı olduğu ortaya çıktı. Kızın annesi, şehzadenin yengesi, oğlunun bu yabancı kıza ilgi duyduğunu fark etti. İçinde bir sır olduğunu inanarak feneri bir süreliğine ödünç aldı ve evine götürdü. Daha sonra büyük bir ateş yakarak feneri içine attı. Kız içerideyken kapağı açarak kaçtı ama yakalandı ve ateşe atıldı. Daha sonra da sokağa bırakıldı. Feneri temizleyip şehzadenin annesine teslim ettiler. Şehzade yolculuktan döndüğünde kızı bulamadı. Günlerce aradı ama hiçbir iz bulamadı. Üzüntüden hastalandı ve yatağa düştü. Ne kadar ilaç ve tedavi denilirse de iyileşmedi. Öte yandan kızı sokakta bir oduncu buldu ve onu evine götürerek iyileştirdi. Kız bir gün alışveriş için dışarı çıktığında şehzadenin hastalığını duydu. Eve dönüp bir çorba pişirdi ve içine daha önce şehzadenin kendisine verdiği yüzüğü koydu. Oduncu çorbayı alıp saraya götürdü. Şehzade çorbayı içerken içindeki yüzüğü fark etti. Oduncuya bu yüzüğün nereden geldiğini sordu. Oduncu da ona her şeyi anlattı. Hemen haber gönderildi ve kız saraya getirildi. Onu gören şehzade iyileşti. Sonunda şehzade kuzeninin kızına karşı intikam alır ve evlenir. Kızla mutlu bir yaşam sürer. Burada hikayemiz bitti. Eğer hikayemizi sevdiyseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni maceralarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz bizim için çok önemli. Teşekkürler.